Bu işte, bu sektöre yaklaşık on üç yıldır e, devam etmekteyiz. Ağır nakliye, vinç, proje, kaldırma hizmetleri, bu tarz e, hizmetler veriyoruz. Ya iş makinesi sektörü, inşaat sektörü biliyorsunuz yani ya siyahtır ya beyazdır. Öyle geçer. E, bu sektöre girdiğimizde biz de yani ilk, ilk olarak e, yaklaşık yedi yıl önce e, yeşil beyaz ile Konyaspor temalı bir vinçle başladık. Sonrasında e, gri, siyah, e, pembe, mor olarak devam etti. Bu yani bu renklerin en güzel yanı da pembe. Yani bir pembe vinç yapmaz. Pembe vinç olması ağır nakliye veyahut da böyle iş makinalarında çok sık karşılaşamayacağımız bir olay. Ee, başlangıç noktası e, kızımın baba bizim de pembe bir vincimiz olsun, bir pembe vinç istiyoruz gibisinden bir e, konuşma geçti aramızda. Tabii kızım dedim, yani bir bakayım dedim ama yani bu sektörde çok görülen bir şey değil. Yani özellikle şantiyede bulunan bayanlar, e, hanımefendiler çok güzel tepkiler gösteriyor. Hemen işte fotoğraf çekiniyorlar, bakıyorlar, aa pembe vinç çok güzel olmuş, işte hiç görmedik daha önce gibisinden. Şimdi Hatay'dayız. Hatay'da da yani deprem bölgesi. Burası e, yani çok böyle acıların şeyin yani yaşandığı bir bölge. Burada da biliyorsunuz e, yani inşaatlarda falan e, gittiği zaman pembe, mor makinalar orada da bir renk katıyor. Yani güzel bir atmosfer oluyor. İnsanlar için bir moral kaynağı oluyor. Vinçlerimizin pembe, işte burada Hello Kitty, Hello Kitty gelsin, işte mor gelsin, işte gri makine gelsin, yeşil gelsin. Yani bu tarz e, şeyler oldu artık. Müşterilerle aramızda böyle söylemler oldu.